Efendim merhabalar. Yamukta ÖSYM tarzı sorularla karşındayım sevgili arkadaşım. Burada birbirinden heyecanlı ve birbirinden şık, sınavda gelmeye aday olan 10 tane soru yarışıyor. Bu soruları çözmeye ne dersin? Hazır mısın? Heyecanlı ve capcanlı 10 sorunun çözümünde ilk sorumuz gelsin. Şimdi ben yan tarafa çizdim katlamanın nasıl olduğunu. Bir katlama sorusu. Şekil 1'de diyor. Şekil 1'de ABCD yamuğu AB paralelde DC olmak üzere ABC üçgeni boyunca AC boyunca katlandığına göre, yani diyor şu AC boyunca katlanıyor ABC üçgeni. AC boyunca katlanması ne demektir sevgili arkadaşım? Alfa ise şu açının alfa olduğu. Evet. Şöyle yapalım. Buraya bu açı neyse bu açı da odur. Aynı şekilde bu açı ne ise bu açı da odur, değil mi? Katlama sonucunda oluşan şekiller. Onunla beraber bu kenarla bu kenar, o kenarla da bu kenar birbirine eşit idi katlama sonucu, değil mi? Yani şurada da gösterdik. Burası buraya eşit, burası buraya eşit. Şimdi şöyle başlayalım. X diyelim buraya. 10 artı x. Yani burası 10 artı x oldu. Bu da x. 10 artı x'e z'den dolayı bu da 10 artı x yapmaz mı? Yani şöyle göstereyim, şurada da daha geniş. Burası 10 artı x ise burası da 10 artı x oldu. Evet. 10 artı x, o zaman bu da 10 artı x yapacaktır. Tamam. Sonuç itibariyle şöyle bir bakalım. 20, 10 daha 30, buraya 150 derece kaldı. O zaman alfa artı 90 artı 150 eşittir tam açı 360 derece. Burası 240 yapar ki alfa eşittir 120 derece yapacaktır. Alfa 120 derece ise zaten ABC açısı dediğimiz açı alfa 120 derecedir. Artı CAB üssü açısı. CAB üssü açısı 10 artı x. Şöyle yapalım, devam edelim. Şu açımız 120 derece. O zaman 120 artı burası x, burası da 10 artı x. 10 artı 2x eşittir 180. Yani o küçük üçgenin, hani ABC üçgeninde iç açıları ölçüleri toplamını kullandık şu üçgende, değil mi sevgili arkadaşım? Evet. Dolayısıyla 30 150 x eşittir 25 derece olarak bulunacaktır ki bizden istenen CAB üssü, CAB üssü yani 10 artı x, 10 artı x olan açımızda, yani şurası da 35 derece olarak bulunacaktır. Buraya da 35 derece yazalım. Toplamda 155 derece olacaktır ki teyit edelim. Birinci sorumuzun doğru cevabı nedir sevgili arkadaşım? C seçeneğidir.
Şimdi 21. soru, yani toplamda 21. ama bu bölümün ilk sorusundayız. Şekil 1'de verilen ABCD yamuğunda hay hay AB paraleldir CD, tamam. Bu yamukta ADC üçgeni AC doğrusu boyunca katlandığında şekil 2'deki gibi D üssü noktasına, D noktası D üssü noktasına geliyor. Yani biz bunu istersen şöyle uzatabiliriz. Aynı normal yamuğu dönüştürebilelim. Burayı da birleştirelim. Tamam. Ne olmuş oldu değerli arkadaşım? Şuradaki D noktası buraya gelmiş oldu, değil mi? Tamam. Yani o zaman şu açının şu açıya eşit olduğunu, bunun buraya eşit olduğunu gördük. Şimdi ne diyor? C üssü, CD üssü 3 birimse o zaman buraya da 3 birim diyebiliriz. BD üssü de 5 birimse buraya 5 birim diyebiliriz ve şu açının da 60 derece olduğunu söylemiş. Hay hay. Şimdi şöyle bir göz gezdirelim. Buraya alfa alfa dersek tabii şurası da alfa olacaktır, değil mi? Komple Z'den dolayı. O zaman tabanımızda komple 8 diyebilir miyiz? Tabanımızda komple 8 diyebiliriz. Şimdi izin olursa şu kenar, yani bu kenara ben x der isem bu da x olacaktır ki bizim için şu x'i bulmamız önemli. İstersen ben şurada şu A D üssü C üçgeni biraz geniş çizmek istiyorum. D üssü B üçgeni biraz geniş çizeceğim. Şöyle. Ne üçgeniydi değerli arkadaşım? Burası A, B, D üssü. Burası x idi. Değil mi? Şimdi buradan bir dik indirecek olursak tabana. Şurasının 8 olduğunu biliyoruz. Burası 60 dereceydi. 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısına 4 diyecek olursak tamamı 5 idi. Buraya 1 kaldı. 30'un karşısı 4 ise 60'ın karşısı 4 kök 3 değil mi? Kök 3 katı. Hay hay. O zaman şu üçgende Pisagor bağıntısı uygulayacak olursak x kare eşittir 4 kök 3'ün karesi artı 1'in karesinden buradan x eşittir 49'dan 7 gelecektir. Dolayısıyla x uzunluğumuzu kaç bulmuş olduk? 7 bulmuş olduk değerli arkadaşım. Tamam. Burayı 7 bulmuşsak eğer burası da 7 olacaktır ki o zaman burası 7, 8, burası da 8 değil mi? Toplamda burası da 3 idi. Bunları toplayacak olursak 10, 18, 26 mı oluyor? Evet. Birinci sorumuzun doğru cevabı 26 A seçeneğidir der. Geldik ikinci soruya. Yan tarafta ben şekli özetledim sana. Aşağıda verilen teleferiklerin hareketlerinde A1 ve A2 noktalarından başlayıp ve B1 ve B2 noktalarında sonlandırıyorlar. Tamam. A1 A2 arası uzaklık 80 metre. Tamam. 80 metreymiş. Hay hay. A1'den hareket eden teleferiğin hızı metre bölü dakika 80 metre bölü dakika. A2'den hareket eden teleferiğin hızı da 60 metre bölü dakika. Tamam.
Teleferikler aynı anda hareket ettikten hiç durmadan 3 dakika sonra. 3 dakika sonra bu ne olur? Birinci teleferik A1'den hareket eden teleferiğimizin hızı saatte 60 metre bölü dakikaydı. 3 ile çarparsak 3 çarpı 80'den 240 metre bölü dakikalık 240 metre yol almış olacak değil mi? Burası 240 metre. Öbürü de 3 saatte 3 çarpı 60'tan 180 metre yol almış olacak. Hay hay, tamam. O zaman ne diyor? 3 dakika gittiklerinde teleferikler halatlarla bağlı bulunduğu nokta arası mesafe nedir diyor. Evet, x'i soruyor bize. Tamam, bu bir dik yamuk. Şuradan bir dik indiriyorduk hatırlarsan, değil mi? Ki bu teleferikler arasındaki mesafe bu, ne idi? 80 metreydi. Burası 180 ise 240'tan 180'i çıkartırsak buraya 60 kalır. 60, 80, buraya da ne diyeceğiz? 100 diyeceğiz. Oldu mu? Demek ki bizden istenen halatlar arası mesafe kaç metre çıktı? 100 metre çıktı. Bu da sorumuzun doğru cevabının C seçeneği olduğunu gösterir. Bir ABC'de ben aşağıda çizdim. Bir ABCD yamuğunda tabanın bir köşesinden karşı kenara çizilen açıortay. Tamam. Karşı kenara çizilen açıortay tabanın bir köşesinden çizilen bir köşesinden karşı kenara olan uzaklığı veriliyor. Açıortay aynı zamanda bu köşenin karşı kenara olan uzaklığını veriyor. O zaman diktir. Uzaklık diktir değil mi? O zaman şu mesafemiz tabana diktir. Tamam. E noktasının dik olduğunu bu şekilde belirtmiş olduk. Şimdi devam edelim. Bu köşenin oluşturduğu açının kolları A ve B ise diyor. O zaman bir tarafı A, bir tarafa B diyeceğiz. Buraya A dersek buraya da B dedik. Oldu mu? Oldu. A ve B ise yamukla açıortayların kesmediği kenarın, yani DC kenarı yamukla açıortayın kesmediği kenarın A ve B cinsinden değeri nedir? Yani DC'nin A ve B türünden değeri bizden isteniyor. O zaman ilk etapta tamam, bunu iki farklı yöntemden çözmek istiyorum izin verirsen. Uzatalım şunu şöyle. Bunu da böyle uzatalım. Olmaz mı? İndirdiğimiz tabii şekil biraz aldatıcı. Dikkatini çekecek olursa daki vardı burada. Nedir daki? Diklik, açıortay, kenarortay, ikizkenar. İndirdiğim açıortay aynı zamanda dik ise o zaman bu üçgen kenarortay ve ikizkenardır. Dolayısıyla indirdiğimiz dikme hem kenarortay hem de ikizkenar olacak. B ise burası da B olacak. Biraz çektiğimiz afaki ama kusurumuza bakma. B eksi A. Tamam. Şimdi şöyle düşünelim. Alfa, alfa değil mi? Tamam, burası B eksi A. Şimdi şunu karar verebiliriz değil mi? Şu iki üçgen birbirine paralel. Burası buraya paraleldir. Ki bunu biliyoruz yamuk olduğu için. O zaman temel örüntü teoremini uygulayabilir miyiz? Tabii uygularız. Yani benzerliği. B eksi A'nın B oranı B oranı o da eşittir DC'nin, değil mi? DC'nin B oranı. Tamam. Bir daha bakalım. B eksi A'nın B oranı diyecektik. A yazmışız. B oranı. Bu B'ler birbirini götürse DC eşittir B eksi A olarak bulunacaktır değerli arkadaşım. Yani sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Ben sana bunu farklı bir açıyla daha çözmek istiyorum izin verirsen. Daha çok şık ve kolay bir yöntem var. Bunu karşıda paralel olacak şekilde birleştirdim. Paralel kenar olacak şekilde birleştirdim. Yani burada şunu kullanmaya çalışacağız. Tabii şekil biraz dengesiz verilmiş çizimi. Burası A ise o zaman buraya A kaldı. Değil mi? Yani burada ikizkenar üçgen olmuş oldu. Burası dik ya, tabana paralel. O zaman şuraya da B eksi A olmuş oldu. B eksi A bu paralel kenar değil mi? Burası B eksi A ise burası da B eksi A. Bak şak diye çıktı, gördün mü? Aha. 24 sorumuza şöyle bir göz gezdirdiğimiz zaman 4K artı 1 ve 2K. Bir kere biz bu koordinatları kullanmak için bir dik indirelim. İndirelim mi? İndirdik. Tabii ki 4K artı 1 şurası 4K artı 1. Doğru mu? Doğru. Evet, burası da 2K. Hay hay. Bunun tamamı burası 8K idi. Değil mi? 8K idi. Tamam. 8K'dan 4K artı 1'i çıkartalım değerli arkadaşım. O zaman ne kalır? 4K eksi 1 kalır. Demek ki burası 4K eksi 1. Anlaştık. Tamam. Bunları yazdık. Şurası şuraya eşitmiş. Yani burası 4K artı 1 ise burası 4K artı 1 olacaktır ki burada Pisagor bağıntısı uygulayabiliriz şu üçgende. Değil mi? Yani 2K'nın karesi artı 4K eksi 1'in karesi eşittir 4K artı 1'in parantez karesi. Yani şurası 4K eksi 1. Şurayı bir düzeltelim. Şurayı daha düzgün yazayım istersen. Daha şık olsun. 4K eksi 1. Tamam. 4K'nın karesi artı 16K kare eksi 8K artı 1 eşittir 16K'nın karesi artı 8K artı 1. 16K'nın karesi birbirini götürecektir. Pardon, şuradaki kareyi birbirini götürecektir. Tamam. Buradan ne gelecektir değerli arkadaşım? Şöyle bir göz gezdiriyorum. 4K kare. Evet. Kalemin ucunu bulmaya çalışıyorum. 4K kare eksi 16K eşittir 0 çıktı. Birler de birbirini götürdü. 4K'nın parantezini alırsak K eksi 4 kalır ki burada sıfırdan buradan K eşittir 4 olarak bulunacaktır değerli arkadaşım. Bizden istenen nedir? AB uzunluğudur.
AB uzunluğumuz ise 4K artı 1 olduğundan dolayı K yerine 4 yazarsak buradan 17 santimetre da birim olarak çıkacaktır ki bu da sorumuzun doğru cevabının B seçeneği olduğunu gösterir. Şimdi bu kadar şey çizdim. Açıklayıcı olması açısından ama ben sana daha pratik yöntemden de anlatacağım. Şöyle dikkat et beni. Dikkat edin lütfen. Köşegenleri dik keseceğim bir ikizkenar yamukta. Yüksekliğin uzunluğunun aşağıdakilerden hangisinin eşit olduğunu söyleyin diyor. Şimdi yüksekliğin uzunluğu, yüksekliğimiz şudur değil mi? Yüksekliğimiz şudur. Dik. Hatırlar mısın? Biz ki bunun ispatını konu anlatımında yaptık. Buralar birbirine eşittir muhteşem üçlüden dolayı. Çünkü buralar ikizkenarda, bunların hepsinin ispatını yaptık. Konu anlatımını iyi izlersen buralar muhteşem üçlü. Bu da buraya eşit. O zaman burası C bölü 2 demiştik. Bu da C bölü 2. Bu da C bölü 2. Burası A bölü 2. A bölü 2 ve A bölü 2. O zaman yüksekliğimiz ne oldu? A bölü 2 artı C bölü 2'den A artı C bölü 2 olmuş oldu. Yani şurada neyi kullanmış olduk? Muhteşem üçlüyü kullanmış olduk. Demek ki alt taban artı üst taban bölü 2 bize bu sorunun cevabı yani yüksekliğimizi verecektir. Anlaştık mı? Bu birinci sorumuzda bizi neler bekler? Bizi işlemler bekler. Çok fazla bir esprisi yok aslında. Şekil 1'deki ABCD dik yamuğu biçimdeki bir kağıt BD köşesinden üzerinden katlandığında C noktası şekil 2'deki gibi AD üzerine C üssü noktası, yani şunu katlıyoruz şu eksen boyunca. C noktası C üssü noktası buraya geliyor. Buraya 2 dersek tamam. Öncelikle tamam katlıyor. 10 ise burası da 10 oldu. Değil mi? İstersen şuraya A dersek şuradan dikme indirirsem aşağıya aynı şekilde tamamına B diyecek olursak tabana buraya B diyecek olursak burası 2 olursa burası B eksi 2 olur. Burası A oldu. Şurada bir Pisagor uygulayacak olursak A kare artı B eksi 2'nin karesi o da eşittir 10'un karesi. Şurada da yine Pisagor uygulayalım. Nedir? Burası 2 ise tamamı A olduğu için buraya da A eksi 2 geldi. O zaman A eksi 2'nin karesi artı B kare eşittir yine onun karesi. Hay hay. Şimdi iki bilinmeyen iki denklem. Birinci denklemden ne geliyor? A kare artı B kare eksi 4A 4B düzeltiyorum. Eksi 4B artı 4 eşittir 100. İkinci denklemden ne gelecek? A kare artı B kare eksi 4A artı 4 eşittir 100. Bunları taraf tarafa çıkartacak olur isek şayet taraf tarafa çıkartalım. Ne olacaktır? Taraf tarafa çıkarttığımız zaman 4A eksi 4B eşittir 0'dan A eşittir B gelecektir. Bunu herhangi birisine götürüp yerine yazalım. Şurada yazalım. O zaman 2A kare eksi ne olacaktır? 4A Eksi 96 eşittir 0'dan 2'ye bölersek a kare eksi 2a eksi 48 eşittir 0. Bunu 8'e 6 diyelim. Eksiye artı diyelim. AA diyecek olursak buradan a eşittir 8 birim olarak bulunacaktır. Değil mi? A'yı 8 bulduk. Hay hay. A'yı 8 bulursak A 8 ise B de 8 olur. Değil mi? O zaman bizden istenen ne diyor? Kağıdın katlamadan önceki alanı. Alt tabanımız B 8. Üst tabanımız 2. Yüksekliğimiz A. O da 8. Değil mi? Bölü 2. Bununla bunu sadeleştirsek 4, 10 çarpı 4'ten 40 birim kare olarak bulunur ki bu da sorumuzun doğru cevabının D seçeneği olmasıyla mümkündür. Sorumuzu şimdi tek tek okuyalım, çözümü yapalım. Aşağıda ben hazır şekil çizdim. Bir de şunu hatırlatmak istiyorum. Açıortaylar arasındaki bunların ispatlarını yaptık. Kalan açı 90 derecede 1. Açıortaydan kenarına indirilen dikmeler birbirine eşitti 2. Demek ki şu yükseklik şuradaki yüksekliğin 2 katı oluyor değil mi? 2H oluyor. Onu belirtelim. ABC'de bir dik yamuk. E noktası yamuğun iç bölgesinde bir nokta olup CE ve BE açıortay olacak şekilde CE yani demek ki E burası. CE ve BE açıortay olacak şekilde buraya burası ve buralarda burası. Yani bu şeklin aynısı çiziliyor. AD diktir AB. AD evet şöyle bir bakıyorum. AD diktir AB. AD diktir AB. O zaman şurası 90 derece, şuralar 90'ar derece olacak değil mi? Ben çizdiğim şekil üzerinde tek tek yazıyorum sana. AD 6 cm, BC 12. Hay hay. EBC üçgenin alanı. EBC üçgenin alanı. Hay hay. Şimdi değerli arkadaşım yüksekliğimiz 6, dikkatini çekiyorum. Yüksekliğimiz 6 ise buradan bir yükseklik çizdiğimiz vakit, yani şu çizdiğim yükseklikle şu aşağı doğru çizdiğim yükseklik hepsi birbirine eşit olacaktır değil mi? Şuradaki bağıntıdan dolayı. Dolayısıyla burası 6 ise 3'e 3 diyebilir miyiz? Orta tabandan dolayı değil mi? 3'e 3 diyebiliriz. Çünkü burasıyla burası birbirine eşit demiştik. O zaman şu yükseklik de 3'tür. Dolayısıyla bizden istenen üçgen, yani taralı üçgen diyelim, TA diyelim, istenen üçgen budur. Kısaltmasını yazıyorum. 3 çarpı 12 bölü 2'den 18 birim kare yapacaktır ki bu da sorumuzun doğru cevabının ne olmasını gösterir? D seçeneği olmasını gösterecektir değerli arkadaşım. Çizmişiz. Hazır çizmişim. Orta taban varmış. A, alt taban artı üst taban bölü 2. Bakalım. AB paraleldir DC olacak şekilde bir ABCD yamuğunu çizdik. EF orta tabandır dedik ve AB 3. Orta tabanda 7 ise buradan buraya 2 arttıysa buradan da buraya 2 artacaktır. DC 7 olacaktır. Tamam.
Tamam. Şuradaki yüksekliklerimiz zaten eşit değil miydi? Çünkü orta tabandan dolayı buralar eşit olduğuna göre yüksekliklerimiz de eşittir. Tamam. A, E, F, B. Yani buraya A1 diyelim. Buraya da A2 diyelim. A, D, C, pardon. A, D, C, B. Ha. Tamam. Tamamının oranı. Yani A1 bölü A1 artı A2'nin oranından bahsediyor. O zaman 3 artı 5 alt taban 5 üst taban 3 çarpı H bölü 2 bölü A1 artı A2 üst tabanımız 3 alt tabanımız 7 yüksekliğimiz 2H bölü 2. H bölü 2'ler birbirini götürecek olursa ki şayet 8 bölü 10 çarpı 2. Bu da 4'e bölersek 2 bölü 5 olur ki sorumuzun doğru cevabının D seçeneği olduğunu gösterecektir. Bu şekilde bu soruyu da çözmüş olduk.
Evet sevgili arkadaşım, geldik ÖSYM tarzı soruların son sorusu, yani 10. sorumuzla karşındayım. Bir yıllardan 2019 bir Milli Savunma Üniversitesi sınav sorusu. Evet, yeni nesil yaklaşımlarda bunlarla ilgili benzer ifadeler kullanmıştık zaten. Bakalım ne diyor? Diyor ki aşağıda bir köprünün iki eş parçalarından oluşan toplam 20 birim uzunluğunda açılır kapanır bölümleri gösterilmiştir diyor. Tamam. Yani şuradan açılıyor. O zaman şu mesafe ile şu mesafelerimiz birbirine eşit olacaktır değil mi? Yani şu mesafemiz ile bu mesafemiz birbirine eşit olacaktır ki bu da bir ikizkenar yamuk oluşturacaktır. Ve ara tamamı 20 birim olduğu için o zaman buraya 10, buraya 10 diyebiliriz değil mi? 10 dedik, 10 dedik, tamam. Açılar 60 derece ise 90'ın karşısı 10, 30'un karşısı 5, 60'ın karşısı 5 kök 3. Tamam. Hay hay. Aynı şekilde buraya da 5 dedik. 5 dedik. Sonuçta tabanımız 20 birim uzunluğunda olduğu için 5 burası, 5 burası, şuraya da 10 birim kaldı. O zaman üst tabanımızda ne oldu sevgili arkadaşım? 10 birim olarak bulunmuş oldu. O zaman gelelim yamuğun alanı. Alan ABCD eşittir. ABCD diyelim. Alt tabanımız nedir? 20. Üst tabanımız nedir? 10. Yüksekliğimiz nedir? 5 kök 3 bölü 2. 30 bölü 2 15 çarpı 5'ten 75 kök 3 birim kare olarak bulunacaktır ki bu da sorumuzun doğru cevabının teyit ettirelim. C seçeneği olduğunu bize söyleyecektir. Evet, bu şekilde de bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümümüz pekiştirme 13 testimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.